Bu serimde ince ince gözlemlediğim, ortaya döktüğüm, Anadolu'ya has, içimize sinmiş, onunla yoğrulduğumuz arketipleri ele almaya niyet edeceğim. Ve ilk inceleyeceğim arketip de gelin kaynana arketipi. Gelin hep beraber <laughs> gelin ve kaynana arketipinin ne olduğuna bakalım. Gelin neden kaynanadan hoşlanmaz? Kaynana neden gelinin arkasından konuşur? Damadın işlevi nedir?
Sen kim olaysın daha benimle böyle konuşaysın? Hazar'ın karısı, senin de gelinin oluyorum. Ben gidecek dediysem gidecek. Konu kapanmıştır. Gitmeyecek. Gidecek. Gitmeyecek. Gidecek. Ya gitmeyecek. Gidecek. Ya gitmeyecek.
Hep beraber bu derin gizemin sır perdesini aralamaya davet ediyorum sizi.